Zararını da alıyorduk. Eğer patatesi doğru şekilde tüketirsek hem ihtiyacımız olan güzel karbonhidrat, sağlıklı karbonhidrat hem de ağız tadımızdan vazgeçmemiş oluruz.
On aura une âme et l'amour sera le premier. Tant qu'il y aura des femmes, le monde sera plus sage, l'humanité sera sauvée. La, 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 la.
Peki bunun üstüne de biraz bu spreyden sıkabilir miyiz? Nasıl hiç yağ kullanmıyoruz.
Üstüne de sıkabilirsiniz.
Yani toplamda o, e, bir şeyi, bir fısı saniyenin bir bölü üç o kadar sıkıldığında aşağı yukarı sıfır nokta yirmi beş gram oluyormuş ki son derece az.
sıfır nokta yirmi beş gram ki
Son derece az.
dört spreyde sadece bir gram.
Yani dört kez bir gram gibi ki üstelik de kızarmamış bir yağ.
O zaman hiç korkmama gerek yok. Ben sağlıklı yapacağım diye
Yok. Çünkü bir kızartmada biliyorsun en azından e, bu kadar bir porsiyonun çekeceği bir çay bardağı kadar yağ çeker.
doğru içine çek normal kızarttığınızda.
Yani arada bu çok ihmal edilir bir miktar.
İnan
Tant qu'il y aura une femme, j'aurai envie de croire que l'amour sera le premier.